Evet abi cümleten selamun aleyküm. Abi günlerden pazar. Allah var, böyle abilerimiz kardeşlerimiz geldi. Sabah bir kuş saldık işte, ona baktık. Ee, bugün de bir canlımız yoktu aslında da. Ee, hani dükkanımız boş kalmasın, kapalı kalmasın diye e, bir canlı açacağız. Allah var, ben şimdi gidemedim. Geçen çıkardığımız bu bozdumanlar, size gösterdiğimiz beyazlar, beyaz takkallar falan vardı. Bir sohbet edelim diye e, oradan bir on tane on iki tane tarzında e, videoları bana geldi. Şimdi onları e, kanala yükleyeceğim abi. Buna yapıştıracağım, yükleyeceğim. Yani şöyle bir duyuru yapalım dedim. Gerekli izahları ben akşam yine size yapacağım. Çok güzel on dört kuyruk, on beş kuyruk size beyazlar çıkaracağım. Boz dumanlardan çıkma. Bir tane boz dumanlı dişi çıkartacağım. E, sarılardan falan çıkaracağım. Zaten videoda görürsünüz. Bazı kuşlar detaylı olarak orada yok. E, biraz sonra kuşlar da bana ulaşacak abi. E, böyle bir video çekeyim dedim. Bir tanıtım yapalım. Akşamleyin saat dokuz buçukta bir canlımız var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.